Geçtiğimiz haftadan beri parti içi tartışmalarla gündemde olan CHP Bodrum İlçe Örgütü'nde şimdi de istifa şoku yaşanıyor.
Olarak defalarca söyledik. Dedik ki
Parti yönetim kurulunda görev yapan 7 kişi bu akşamüstü saatlerinde basın kuruluşlarına gönderdikleri bir basın açıklamasıyla yönetim kurulundan istifa ettiklerini açıkladılar. 30 Mart 2014'te yapılacak olan yerel seçimlerde çeşitli görevlere aday olan 3 kişinin de yönetim kurulu üyeliğinden istifa etmesiyle Bodrum CHP Yönetim Kurulu'ndan 10 kişi istifa etmiş oldu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kişisel görüşler ve bireysel yaptırımlar doğrultusunda idare edilmemesi gerektiği eleştirisiyle parti yönetim kurulu üyeliğinden istifa eden isimler arasında Niyazi Atare, Mustafa Danacı, Ali Durmaz, Ahmet Uçar, Arif Ediz Özfen, Habibe Aras Keser ve Günay Şafak bulunuyor. Yerel seçimlerde meclis üyeliğine aday adaylığı için istifa eden isimlerse Naciye Bayır, Ziya Levent Doğuç ve Nurettin Bilgi olarak açıklandı. CHP Bodrum İlçe Başkanı Okan Özsu'ya yönelik eleştirilerle partiden istifa eden grup adına basın kuruluşlarına yollanan bildiri, Bodrum'un en büyük ve en güçlü siyasi partisi Cumhuriyet Halk Partisi'nde onurla, kıvançla ve özveriyle yürütmekte olduğumuz yönetim kurulu üyeliklerimizden istifa etmiş bulunuyoruz ifadeleriyle başlıyor. Niyazi Atare tarafından yollanan basın açıklamasının devamında şu ifadeler yer alıyor. 30 Mart 2014 tarihinde yapılacak olan yerel seçimlerde partimizin Bodrum'da, Muğla Büyükşehir'de ve tüm Türkiye'de yerel iktidarın sahibi olması tek hedefimizdir. Bu hedef doğrultusunda Bodrum'da yerel iktidarı kazanabilmek için parti örgütümüzün önünü açmak, yeni bir çalışma heyecanı yaratmak, genç ve dinamik kadrolarla partimizi birlik ve bütünlük içerisinde seçimlere hazırlamak için böyle bir tavır içerisine girdik. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kişisel görüşler ve bireysel yaptırımlar doğrultusunda idare edilmemesi gerektiğini düşünüyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihi köklü geleneklerinden ve sosyal demokrasinin temel ilkelerinden biri olan düşünce ve ifade özgürlüğü en önemli önceliklerimizdendir. Bu önceliğimizi korumak ve kollamakla mükellefiz ve gene bu önceliğimizi bir kişinin fikriyatında değil, çoğunluk fikriyatının ortak karar vermesiyle uygulamaya geçirilmesi gerektiğini savunuyoruz. Ortak akıl, ortak başarıyı getirir. Bu noktada ortak aklı yakalamak, ortak hedefleri gerçekleştirmek en önemli ilkemizdir. Bodrum halkına hayırlı olmasını dileriz. Saygılarımızla denildi.